Hava da çok güzel şansınıza Kudret amca. Biraz soğuk ama çok temiz. İnsanın yüzünü okşuyor sanki. Çocukken ben de babamla böyle bazen kaçamak yapardım. Annemden gizli. Annem ortadan kaybolduğumuzu fark edince yerdik paparayı. Babam hemen beni korumaya geçerdi. Ben istedim gitmeyi derdi. Annem de inanmazdı. Benim ayarttığımı düşünürdü haklı olarak tabii. Çok güzel günlerdi. Keşke yeniden çocuk olsam. İleride manzarası çok güzel olan bir patika var. Oraya doğru gidelim mi? Bahçede dön dolaş başımız döndü. Hem farklı bir yer görmek ikimize de iyi gelir. Tamam öyleyse.
Nereye?
İlerideki patikaya götürüyorum Kudret amcayı.
Bu şekilde mi? Orası eser. Donar adam. Al şu elimdeki battaniyeyi de üstünü ört.
Kudret amca!
Baba! Baba! Baba!